Hayat inişli ve çıkışlıdır. İnişi de olmalı, çıkışı da olmalı. Yani bir insan devamlı mutlu oluyorsa o zaman bir sıkıntı var demektir. Devamlı bir insan mutlu olmamalı. Devamlı mutlu olmak bu dünyaya göre değil. İnşallah cennette insan devamlı mutlu olacak. Peki burada devamlı dopamine ihtiyacı olan insanlar var ya, devamlı TikTok, YouTube, Instagram, devamlı böyle kaydır, ekranları kaydırarak o hazzı yakalamaya çalışıyorlar ama bir türlü o hazzı yakalayamıyorlar. Yakalayamayacaklar. Mümkün değil. Peki o zaman neyi kabul etmeliyiz? Devamlı mutluluk değil, bazen de mutsuz olmalıyız. İnişi de olmalı. Kontrast olmalı. Siyah ve beyaz. Siyahın kıymetini anlayabilmek için beyazı yaşamalıyız. Beyazın kıymetini anlayabilmemiz için siyahı tam olarak yaşamalıyız. Yani mutsuzluğu da yaşamalıyız ki mutluluğun kıymetini anlayabilmemiz için. Mutluluğu yaşayacağız, mutsuzluğu da yaşayacağız. O zaman hayat içerisinde döngüler var. Bunu bir kere kabul etmemiz lazım. Çünkü cennette yaşamıyoruz şu anda. Şu anda nerede yaşıyoruz? Dünyada yaşıyoruz. Bu gezegende yaşıyoruz. Bunların olması bir kere normal. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani devamlı bir insan yedi gün içerisinde devamlı mutsuzsa bu hastalıklı hal. Peki devamlı yedi gün mutluysa o zaman bu da hastalıklı hal. Yani dengeli, ikisi de olmalı. Bir kere bunu kabul etmen lazım. Bunu kabul ettikten sonra gerisi kolay. İkinci bir mevzu, mesela pusulanı kaybettin. Nereden başlayacağım hocam? Dedin ya. Hani ilk görüşmemiz vardı, hatırlıyor musun? Seninle ilk görüşmemiz oldu. Mentörlük programına başladığımızda video. Ha, onu izleyeceksin tekrar. Pusulanı kaybettin. Acaba nereden başlamam lazım? Ne olması gerekiyor? Tekrar oradan başlayacaksın. Onu izleyeceksin. Çünkü orada sana her şeyi önceden söyledim. Neden? Nasıl anladık onu? Tahlil yaparak. Bir tahlil, bir analiz, bir test yani. Sana senin neye ihtiyacın var? Hepsini orada söyledim. Ve oradan başlayacaksın. Sana verilen ödevler var, görevler var, manevi ödevler. Yap. Tekrar başla. Ne kaybedeceksin? Bir şey eksilecek mi senden? Yani örneğin senin bir manevi ödev yapman gerekiyorsa, sadaka mesela verdin. Senden bir şey mi eksilecek? Bunun garantisi var. Senden bir şey eksilmeyecek. Hatta çoğalacak. bire on alacaksın. Anlatabildim mi? Bunun dışında bu zamana kadar sahip olduğun bütün nimetleri, verilen hediyeleri yaz demiştim. Onu yapmadıysan eğer o senin eksikliğin. Duvara as demiştim değil mi? Orada yaz. Sana Cenab-ı Hak hangi nimetleri verdi? İşte şu var, şu var, şu var. Bir A sıfır kağıdı düşün. A sıfır kağıdına yaz hepsini. Küçük küçük yazsan da binlerce yazabilirsin. Çünkü o kadar üzerinde nimet var. Allah'ın sana verdiği nimetler. Var olana odaklanacaksın ki yok olanlara odaklanırsan var olanları da kaybedersin. Anlaşıldı mı? Yani o zaman ne yapıyorsun? Şükür ediyorsun değil mi? Var olanları görünce minnettarlık duygusu senin elindeki o nimetleri, o güzellikleri çoğaltıyor. Şikayet ettikçe Emin ol ki tavuklar diyoruz ya, tavuklar seni o tuzağa düşürmek isteyecek. Nefis, tavuk senin elindekilerini kaybetmen için sana şikayet ettirecek. Şikayet edince var olanları da kaybediyorsun. Bu kadar basit. Onlar ya hiç kimse yok ki yanımda demen sana kaybettirir. Çünkü senin kalbine Cenab-ı Hak üç yüz altmış kere günlük bakıyor. Yani dört dakikada bir, üç nokta yetmiş beş öyle düşün. dört dakika diyelim. dört dakikada bir Cenab-ı Hak kulumun kalbinde ne var? Ne varsa onu vereyim diye bakıyor senin kalbine. Günlük her kuluna. He, sen böyleyken kimsem yok dediğinde var olanı da kaybedersin. Anlatabildim mi? Dolayısıyla eğer sen mızmızlanmaya başlarsan, şu dünyada kimsem yok, yalnızım diye tekrar içindeki tavuğun söylediklerini tekrar tekrar söylemeye başlarsan, kimsem yok, kimse bana yardımcı olmuyor demeye başladığında ne demek kimsem yok? Rabbim yetmez mi sana? O var ya, daha ne istiyorsun? Anlatabiliyor muyum? Bunlar seni cezalanmana sebep olur. Ceza yemene, ceza ödemene sebep olur. Çünkü kimsem yok dediğinde ne demek kimse yok? Yanında Hazreti Allah var ya. Cumhurbaşkanı'na hızlı ulaşabiliyor musun? Hadi bakayım uğraş. Cumhurbaşkanı'na ulaşabiliyor musun? Mümkün mü? Mümkün değil, değil mi? Ama seni yaratan Hazreti Allah'a bir saniye sürmüyor ulaşman. Secdeye vardığında en yakın yer. Secde en yakın yer. Ona ulaşıyorsun. Böyleyken sen mıymıntılık yaparsan, mızmız insanların davranışlarını sergilersen, şikayet edersen emin ol ki bundan bedel ödeyeceksin. Kefaret ödeyeceksin. O yüzden bu dediklerimi dikkate al. Ayağa kalk. Mızmızlanmayı bırak. Mıymıntılığı bırak. Sana verilen manevi maddi ödevleri yap, yerine getir ve Allah'tan başka dost arayan dostsuz kalır. Bunu kocaman yaz. Yaz ve ona göre harekete geç.
Videoyu sonuna kadar izlemekle kendin için büyük bir adım attın. Seni tebrik ederiz. Bu videoyu eğitimlerimizin küçük bir tadımlığı olarak düşünebilirsin. Eğitimlerimize katılan danışanlarımız bereket ve başarı dolu bir hayata kavuştu. Bunu sen de başarabilirsin. Bizim eğitimlerimize uygunluğunu öğrenmek için şimdi web sayfamızı ziyaret et. Bizimle ön görüşmek için hemen başvuru gönder. Bu değerli ön görüşmede sana özel yol haritası hazırlayacağız. Böylece sen de içinde gizli kalmış o müthiş potansiyelini nasıl keşfedeceğini öğreneceksin. İlerlemeni engelleyen zihnindeki tüm kilitlerden kurtulmanın yolunu anlayacaksın. Bunu nasıl başaracağını öğrenmek istiyorsan şimdi web sayfamızı ziyaret et ve ön görüşmek için başvuru gönder. mail coaching nokta com.